Takımı.
PLT 4S.
Lan bunlar da grup ama iki kişilik grup. Nani?
Biz de 3 kişiyik ANR olarak. Bakalım milletin baby'si ölecek mi, öldürecek mi?
İyiyim baby'den ki durur.
Şimdi bir de milletin baby'sine bakalım.
Ay baby.
Ama en iyi
Ama en iyi baby annen hemen uyuyor.
Senin baby direkt mi? Adamın baby'si direkt ha.
Buna baby form yazıyorsa o zaman normal form da gelir.
Buna baby
Fener bekliyor onu.
Nasıl lan?
Fener Kid Buu'yu bekliyor en çok.
Ben şeyi bekliyorum ince bu.
Ben şeyi bekliyorum ince bu.
İnce boyu niye bekliyorsun?
Suppa bu. Yoksa sen Evil Buu'yu mu bekliyorsun?
Lan yok, Bu'yu bekliyorum ince ince.
Siyah olan. Suppa bu.
Lan ince.
Suppa bu.
İnce işte o mu ince olan?
He. <laughs>
Saçını kesmeyeyim aldık.
Kaç kaç noob.
Lan indir şurayı.
Şurayı.
Lan noob.
Orta geç, orta geç.
Bilmiyorum ki.
Saçını kesmeyeyim.
Kesmeyeyim mi?
Neşet sen bu Bardock'un Bardock değildi lan.
Lan gel şunu.
Adı.
İndir onu.
İndir onu.
Kaçtı ama olsun bunu da öldürebiliriz. Lan
İçine girdi lan.
Ah milletin baby'si.
İçine girdim, içine girdim. İndir lan onu.
Lan onu.
Lan yok mu ettim işte.
Milletin baby'si.
Anladın?
Helal lan.
Yaptım adam üzerimize gelsin.
<laughs> Sana iyi taktik yaptım. Helal lan sana. Zaten babam diyor ki iyi oynadı. Benim babam diyor. O kimin babası? O benim babam.
Haydi bam.
Benim
Geliyor birazdan.
Aşağı geliyor lan.
Aşağı geliyor lan.
Biliyorum. Benim can yok ama.
Geldi.
Geldi.
Ama benim can yok, onun ölecek.
Boğacak geldi.
Geldi.
Yardım.
Yardım.
Allah'ım.
Allah'ım.
Ne haldesiniz?
Çok soğuk.
Ne haldesiniz?
Lan gel.
Lan gel.
Neyin haldesiniz gel.
Gel.
O da onun içine girdi.
Onun içine girdi.
Alıyorlar mı? Bu ne lan? Gidiyor. Erken attım, Allah kahretsin.
Gel boğacak gidelim gelin. Gelin. Baby de gidiyor.
Adam ölüyor, adam ölüyor.
Lan! Öldür onu!
Lan adamı.
Ama!
Kaçın ya aman. Gelişiniz bok.
Hani nasıl çaldırdık la?
Nasıl çaldırdık lan?
Ben arkadaki mobları öldürmeye mi sen?
Git git. Sen
Git git.
Ben giderim ora.
gidemem lan.
Tamam git o zaman haydi. Muhammed çabuk haydi.
Ben yukarı gideyim lan.
Ben yukarı gideyim lan, yukarıda 300'ler lan.
Yukarıda 3 kişiler lan.
Tamam, yukarıda sıkıntı yok hani.
Neyse aşağı inelim.
Aslında şimdi yukarıda duracaksın. Geliyor çünkü yukarı. Savunmak için.
Geldiler lan buraya lan.
Yukarı geliyor zaten.
Lan kaçma salak.
Kaçma salak.
İçindeyim lan.
İçindeyim Allah ya.
Vallahi noob ya.
Hemen boss'a vurun, hemen boss'a vurun. Onları boş verin, boss'a vurun.
Ne oldu lan bana?
Lan öldüm lan.
Lan öldüm lan.
Öldüm ama adamları öldürebilirsiniz.
Lan indir şunu.
Muhammed adamları öldür.
Goku mini ölüyor. Vurun vurun vurun.
Vurun vurun, tuma vurun.
Muhammed ölme.
Muhammed ölme.
Kaç Muhammed kaç.
Ölme Muhammed ölme.
Yapma. Boşalt. Hata yaptım ya. Yukarı kötü halde.
Yukarı mı gitti o?
Yardım. Boğacak burada.
Yukarı gidiyordum, geri döndüm lan.
Ya boğacak yalnız burada.
Boğacak yalnız burada.
Yalnız değil, iki kişiler de.
İçeri girdim.
İçeri girdim.
Kaç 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 kaç, ölüyorum ben kaç.
Yardım lan.
Muhammed size yardım mı lazım?
Geber.
Geber.
Size mi bize mi?
Size yardım mı lazım?
Yani kırıldı artık.
Yalnız ölün lan. Ölmüşler ya.
Adamların canı acı bas. Helal lan, bizimki birini öldürdü ama. Gidiyor Turan. Neyse saldırma, boş ver. Ortaya doğru hazırlan, ben geliyorum. Adamlar ortadaysa oyala onları.
Ölmeyin lan işiniz.
Ortaya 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 ortaya.
Abo orta gidiyor herhalde. Orta gidiyor yarıcan. Alamadım. Mo!
Öldüm lan.
Son anda patlattım içinde.
Son anda patlattım içinde.
Patlatma kimsenin sivilcesini.
Ben de Kamehameha attıydım lan son anda. Sürpriz getirdi sana küçük Gohan.
Haydi indirebilirsiniz haydi.
Haydi gidebilirsiniz haydi.
Muhammed yanımız.
Adam vuruyor lan. Adam vuruyor. Engelle.
Helal lan.
Helal lan.
Muhammed helal.
Geliyorum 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 lan.
Dayandı.
Lan şunu öldürün, buyu öldürün.
Lan bu kimin içine gireyim? Birinin içine girdim.
Birinin içine girdim.
Giremedim.
Giremedim.
Lan adamların canına bak.
Lan yine geberdim. Ben nasıl geberdim?
Geberdim ben, nasıl geberdim?
Arkaya Goku'nun yanına gidelim.
Ben nasıl geberdim?
Geberdim.
Evet, mob dolu, yukarı mob dolu.
Evet, mod dolu yukarı mod dolu.
O zaman o mobları bir azaltmaya gideyim ben.
Vurmaya gidiyorlar.
Bak yukarıdalar.
Lan.
Yukarıdalar.
Aşağı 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 aşağı. Aman yukarı çıktı. Gitti lan. Çok fazla demek yedi lan.
Orta alabiliriz haydi.
Orta alabilirik hadi.
Ortaya alırsak maçı yendik gibi bir şey. Draya KO olacak.
Boşuna indir. Helal.
Helal.
Şu Bojack'ı indirelim.
İniyor.
İniyor.
Lan animasyona girdim.
Animasyona girdim.
Öldü hepsi, hepsi öldü.
Haydi girin. Basın.
Basın.
Ben Bojack'ın içine girdim.
Bozacak'ın içine girdim.
Vücudunu aldım Bojack'ın.
Ucunu aldım Bojack'ın.
Ben yukarı uçuyorum haydi. Beni men ediyor.
Yardım lan ölüyorum.
Lan içine giremedim.
İçine Giremedim içine.
Yapma. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Yukarıda çok az kaldı lan can.
Lan içine gir, birinin içine gir. Mod gel. Mod yanıma gel.
Ben öleyim lan, ben öleyim.
Kimdi lan o?
Kimdi lan o?
Mini o.
Kaçtı yanım.
Mini mini.
Küçük kokuydu o.
İçine girelim kaçardı beni.
İçine girelim kaçardı beni lan.
Kaç saniye var la daha?
3 saniye de alabilir miyik lan? İki tarafında can az. Yukarı kırılı gibi bir şey bizim.
Yukarı beni sallayın.
Yukarı sallayın.
O zaman direkt saldırı mı aşağı?
Öldüm lan öldüm. Yukarıyı koruyun. Yukarıyı koruyun.
Lan yukarı zaten adamlar geldiği an kırılacak.
Lan egal.
Ben koruyorum hadi.
Ben koruyorum hadi.
Kaç Muhammed kaç kaç. 3 kişiler kaç.
4 kişi.
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin lan.
Ölmeyin lan.
Oraya bana benim bir Genkidama lazım onlara. Hepsi
Geldi mi?
Geldi mi?
Güzel yukarıda vuramadılar.
Öleyim de. Şimdi aşağıyı kesinlikle korumamız lazım.
Ben bir 12 olayım lan dur.
Ben bir 12 olayım lan.
Yukarıda 2 kişi koruyorlar.
12 oldum.
12 oldum hadi.
Bojack yukarıdan geliyor. Majin Buu yukarıdan geliyor.
Şimdi hani.
Şimdi hani.
Lan beni yalnız bıraktınız burada. Gerçi Muhammed'in orada 4 kişiler şu an.
3 kişi 3. Abo 4.
4 4.
Lan Tom'un canı az lan.
Lan, ölmeyin lan. Muhammed Neşet ölme.
Ölme lan, ölme lan. Aşağıda 2 kişiler onlar. Aşağı 2 kişi koruyor.
Hey, son boss gelmiyor değil mi?
Yok bitti boss.
Değil mi?
Boss bitti.
Tamam o zaman ultiyi kullanacağım.
Multi hissettiğin an kullanman lazım.
Multi hissettiğin kullanman lazım. Tam.
Herkes varken kullanacağım. Lan ben aslında saldırmam lazım lan.
Ya lan ne ya?
Ya lan ne ya?
Başka koruyabilen yok ki ama.
Aslında Goku korusa üçümüz
Şimdi saldırırsak yenerik. Hep beraber gidersek yukarı.
Ben biriniz içine girerim.
Yok, aşağısı önemli. Ben aşağıyı koruyacağım. Üst taraf gitse egal de aşağısı önemli. Helal.
Gelseydin aldıydık var ya.
Oğlum içine gireceğim.
İçine gireceğim.
Geliyorum lan şimdi, tek kişi kaldı haydi.
Bitti tam bu iş bitti. Helal size.
Orada gelseydin herkes alırdı. Genki Damele hepsini öldürdü.
Ortada biz ne yaptık lan?
Lan.
Kafayı lan ne öldük biz orada?
Vay lan orada.
Bayağı iyiydik. Ma?
Öyle.
Allah Allah.
Bari hazır mıyız?
<laughs> Ne var bu?
Var bu.
Lan ben hak etmişim.
Benim puanlar ne lan böyle 2 ile 3? Ben gibi.
Bu sen ağrıtmışsın.
Sen etmişsin.
Lan ben.
Ben.
Ay anasını ana.
Ben hep supportladım sizi lan.
Ben hep supportladım sizi lan.